Sayın Valim.
Velilerimize.
Hoş geldiniz. Bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz. Sadece çocuğun başarısı değil, öğretmenin başarısı, yönetimin başarısı, bizim başarımız, sizlerin, hepimizin birlikte başarısı olacak. Başarısızlık da hepimizin başarısı. Gardiye bakacağız, kötü öğrenciye bulmayacağız. Bunda hepimizin katkısı var. Çocuklar karne mi alacağız?
Evet.
Heyecanlıyız.
Evet.
Çok güzel. Bakalım hem karne, hepsi çok iyi. Bu da çok iyi. Tebrik ederiz ya. Hepsi çok iyi.
Çınar hadi buraya gel oğlum.
Sen çalışkansın. Aferin.
Çatma, kurbanlarını çeken ey nazlı hilal, kahraman açmaz gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlar nasıl helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Muhteşemsin. Alkışlıyorum seni. Hediyesini de verelim.
İlyas Karahalil.
İlyas'ımız rahatsız.
Tebrik ediyorum. Peki. Peki. Maşallah maşallah. Tebrikler.
Ahmet.
Tebrikler Ahmet. Geçebilirsin. Nasılsınız? Bu ne güzel böyle.
İyi, siz nasılsınız?
Kolay mı? İyiyim, sağ olun. Ben sizi gördüm, çok iyi oldum.
Biz de sizi.
Vay be. Teşekkür ediyorum. Ben artık hep bu sınıfa geleceğim. En iyi beni bu sınıfta.
Biz de rica ediyoruz.
Tamam. Oturun artık.
Şeref duyuyoruz.
Oo maşallah ya. Sağ olun. Karneleri aldık.
Evet.
Canlılıkta sizin çok etkiniz var. Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Ben böyle bir canlılığı gördüğümde hakikaten çok mutlu oldum.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa.
Marş marş marş! İleri ileri marş ileri! Marş ileri! Dönmez geri! Türk'ün askeri!
Karneleri aldık. İyi tatiller diliyorum ben. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Diğer sınıflara da uğrayacağız. Tamam. Öyle mi? Vali kim? Vali benim. <laughs> Senin adın?
Elif Yaray.
Elif sen de vali ol.
Ben öğretmen olacağım.
Ol. Öğretmen olacağım. Tamam o zaman. Merhabalar.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi.
Ben sizi görmekten çok mutlu oldum.
Ben de sizi görmekten çok mutlu oldum.
Size iyi tatiller diliyorum. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Size iyi tatiller diliyorum. Tatilde ne yapacağız? Bol bol kitap okuyacağız. Tamam, çok güzel, muhteşemsiniz. Peki başarılar diliyorum. 493 okulumuzda 9573 öğretmenimizle 137.162 öğrencimize eğitim, öğretim hizmeti bu dönemde verildi. İnşallah ikinci dönemde aynı heyecan ve istekle devam edeceğiz. Ben bu dönemde de çok gayret gösteren, Osmaniye'mizin eğitimini daha ileriye götürme gayreti gösteren, en üst yöneticisinden başlayarak en altta görev yapan, emeği olan bütün personelimizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Tabii burada aile önemli, öğrencimizin gayreti önemli, okul yönetimi, öğretmenimizin gayreti önemli ve yönetimin gayreti yönlendirmesi önemli. Dolayısıyla başarıyı getirecek olan hepimizin gayret göstermesi, hepimizin bu işe sahip çıkması gerekiyor. Eğitim öğretim faaliyeti sadece öğretmenimizin ve okullarımızın işi diye asla düşünemeyiz. Hepimizin görevi, hepimizin sorumluluğu. Eğitim ve öğretim hizmetlerimizin çok başarılı, heyecanla, fedakarca sürdürüldüğüne ve çok iyi sonuçlar aldığına birçok defa şahit oldum. Ben bu başarıyı sağlayan İl Milli Eğitim Müdürümüze, kadrosuna, gerçekten başarının asıl kahramanı olan öğretmenlerimize, sevgili öğrencilerimize ve velilerine çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimizin bu 2 haftalık tatil dönemini bol bol kitap okuyarak geçirmeleri en faydalı değerlendirme olacaktır. Ayrıca dinlenmelerini ve ikinci döneme çok güzel hazırlık yaparak inşallah ikinci döneme çok başarılı, çok istekli bir şekilde başlayıp başarılı bir şekilde sürdürmeyi hedefliyoruz. Ben öğrencilerimizle bir arada olmaktan bir kez daha çok mutlu oldum. Öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyorum.